Uzak mesafe ilişkilerinde yaşanan özlem ve belirsizlik duyguları zaman içerisinde kaygı ve kopmuşluk hissine neden olabilir. Ancak bu süreç doğru yönetildiğinde ilişkinin tükenmesi engellenebilir. İlk olarak iletişim rutinleri oluşturun. Günün hangi saatlerinde konuşacağınızı önceden bilmek belirsizlik duygusunu azaltıp güven duygunuzu artıracaktır. İkinci olarak küçük jestlerle ilişkinizi canlı tutun. Sabah uyanınca görebileceği güzel bir mesaj bırakmak ya da küçük bir hediye göndermek için özel bir gün olmasını beklemeyin. Birlikte yapabileceğiniz aktiviteler planlayın. Online oyun oynamak ya da görüntülü görüşürken yemek yapmak buna birer örnek olabilir. Mesafeler yanlış anlaşılmaları arttırabilir. Bu nedenle yaşadığınız kaygı ya da beklentileriniz hakkında partnerinizle açıkça konuşmayı ihmal etmeyin. Zaman zaman mesafeler olabilir. Önemli olan duygusal bağı her zaman koruyabilmektir.